Hoş geldiniz. Merhaba de.
Merhaba.
Merhaba de.
Merhaba.
<laughs> Biraz üzgünler. Evet arkadaşlar, bugün yanımda konuklarım var. Hem kardeşim var hem de kuzenim var. Hayret izin verdi. Umut'cum doğru düzgün durur musun canım kardeşim? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne bunun markasının adı?
Bilmiyorum.
Yani şöyle bir şey işte bu ya.
Şu marka yeni cips çıkarmış. Bunları deneyeceğiz. İçi hediyeli. Bu benimki, bu da Perihan ablamınki. Zaten Perihan ablamı bilenler bilir.
Hediye çıktı bir de.
Orada bilenler var, ben biliyorum. <laughs> Birkaç kişi biliyor. <laughs> Hatta birkaç kişi de değil. 15, 20 kişi.
İçinden futbolcu kart.
Neyse. Şimdi bunun içinden hediye de var. Şimdi bunları deneyelim. Biz bunları açtık. Perihan ablama Perihan ablamınkini çektik. Ama daha karakterleri görmedik yani. Şimdi kart çıktı.
Bay Aa, bu çıktı vallahi bu.
Bak Pedri. Pedri çıktı. Peri ablam Pedri'yi çok istiyor. Şuradaki şahıs Pedri'yi çok istiyor. Şimdi ben...
Ama vermiyor.
Evet, vermiyorum.
Bir dakika lan, benimki gidecek, dur. Benden ne çıktı?
Bir dakika. Pedri.
Ya şöyle bir şey çıktı ya.
Pil çıktı.
<laughs> Bilmiyorum bunu.
Ben de buradan çıktım.
Ama ben Pedri istiyorum, bana Pedri vermiyor.
Belki adı başka, öyle yazıyor diye.
Mal mısın Pedri?
Böyle. Tadı yok bu arada cipslerin.
Evet. Bana Pedri çıktı. Pedri'm. Pili. Bunlar al bunu. Şimdi cipslere, bu peynirli benimki arkadaşlarım.
Vermiyor. Benimki biftek soğan aroması var.
Ben bunun tadına baktım. Şimdi bununkine bakacağım. Problem'inkine. Umut gelir misin? Sen biraz dışlandın.
Onun keyfi orada rahat.
Umut almadı. O yüzden üzgün.
Çıkacağını bilmiyordum ki.
Ben Perihan ablamınkini aldım arkadaşlarım. Perihan ablamınki o kadar güzel ki ben Perihan ablamınkini beğendim.
Ben Nazan'ınkini beğendim.
Neyse arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bay bay.
200 aboneye çok az kaldı. Görüşmek üzere. Bay bay. Şunu şuradan çek ya.